Buradaki oteller uygundur abla. Fiyatları da uygundur. Öyle çok para da istemezler.
Sağ ol.
İyi günler.
Abla burası neresi böyle? Hadi ablacığım buradan. Gel. Bak ablacığım burası iyi bir yere benziyor. Girelim mi buraya? Sen çok üşüdün. Gel. Of. Gel ablacığım.
Buyurun.
İyi günler. Boş odanız var mı?
Kaç gün kalacaksınız?
Bilmiyorum. Ne kadar günlüğü?
Kişi başı 50 lira.
Siz bize bir oda verin. Biz daha sonra söyleriz kaç gün kalacağımızı.
Kimliklerinizi alayım. Birinci kat 333 numara. Yalnız biraz bekleteceğim sizi. Odayı temizleteyim. Siz narin kızlara benziyorsunuz. Sıkıntı olmasın. Şöyle geçin oturun.
Gel.
Recep!
Buyur abi.
Al şu odayı temizle. Sallanma.
Burhancığım nasılsın?
Hoş geldin usta.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olasın. Bir kahveni içerim.
Ne demek? Buyur buyur.
Hanımlar, siz bir şey içer misiniz? Çay söyleyeyim mi size?
İstemeyiz, sağ olun.
Abi başka bir emrin var mı?
Canının sağlığı koç.
Rahatına bak, kahveni gönderiyorum.
Abla ne yapacağız burada? Tuhaf tuhaf insanlar.
Ablacığım, odamıza çıkalım, bizi kimse rahatsız edemez. Olmazsa gideriz başka yere.
Abla buyur, odanız hazır.
Hadi ablacığım.
Yardım edeyim.
Gerek yok. Dokunmayın.
Yardım etseydik abla.
Gerek yok.
Elif Hanım, kimliklerinizi alın.
Gel bir tane. Birkaç gece kalalım. Sonra daha iyi bir yere gideriz.
Abla ben çok korkuyorum buradan.
Korkacak bir şey yok Nazlı. Ben yanındayım. Güvendeyiz bu odada. Bak kapıyı da kilitledim.
Ne kadar kalacağız burada? Ne yapacağız biz?
Ben bir iş bulacağım önce bir tane. Çalışacağım. Sonra bir eve geçeceğiz. Annemizi yanımıza alacağız. Biliyorum, farkındayım. Başlarda biraz zor olacak ama sonra her şey güzel olacak, merak etme.
Abla burası çok garip bir yer. Adamları sen de gördün. Başka bir yere mi gitsek?
Nazlı nereye gideceğiz? Ne gidecek bir yerimiz, ne güvenecek kimsemiz kaldı.
Aa Kahraman Bey. Aç abla hadi lütfen. Ya belki bize yardım eder. Bakalım ne diyecek.
Efendim Kahraman Bey.
Elif neredesin?
İyiyiz biz, merak etmeyin.
Elif seninle konuşmam lazım. Neredeysen söyle, geleyim yanına.
Ben sizinle konuşmak istediğimden emin değilim Kahraman Bey.
Elif neler oluyor anlamıyorum. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Ben size inanmıyorum artık. Siz bizi kandırdınız.
Gerçekten anlamıyorum Elif. Bıraktığım notu da okudum. Onu da anlayamadım.
Annem aslında tutuksuz yargılanabilecekken sizin yüzünüzden içeride yatıyor.
Bu mümkün değil. Kemal Bey bütün detaylarla ilgileniyor. Annen için gereken neyse yapılıyor.
Ben her şeyi öğrendim. Siz hiç yormayın kendinizi. Zaten Kıymet Hanım da kabul etti.
Bilmiyordum Elif. Gerçekten bilmiyordum. Bak sana söz veriyorum. Gereken neyse yapılacak.
Ben artık size inanmıyorum Kahraman Bey. Siz benden annemi çaldınız. Bana yalan söylediniz.
Elif, bana nerede olduğunu söyle. Geleyim yanına, yüz yüze konuşalım hadi.
Gerek yok. Biz başımızın çaresine bakıyoruz.
Elif, Elif!
Abla neden öyle konuştun Kahraman Bey'le?
Ne deseydim ablacığım? Biz çok kötü durumdayız Kahraman Bey. Ne olur gelin bizi kurtarın mı deseydim?
Ya belki Kahraman Bey'in bütün bu olanlardan haberi yoktu. Yani annemin durumundan da.
Bak Nazlı. Bundan sonra bizim kimsenin yardımına ihtiyacımız yok. Kendi ayaklarımız üzerinde kendimiz duracağız. Kendi başımızın çaresine kendimiz bakacağız. Anlaştık mı? Ben her şeyi halledeceğim. Güven bana.